Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 14 Ekim Cumartesi Ankara At Yarışı tahminler vereceğim. Arkadaşlar, Ankara'ya geçmeden evvel kısaca günün analizine bakalım. Bugün şovumuza devam ettik. Bursa'da birinci altılı yani kolay bir şekilde yakalayarak siz değerli takipçilerime 7089 TL kazandırdık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci altılı ise 5'e kaldı. İstanbul'da ise bir para vermedi arkadaşlar. Birinci altılı yakaladık. İkinci altılı da 5'e kaldı. Şöyle kısaca bir Bursa analizine bakalım. Birinci koşuda. Arkadaşlar birinci koşuda 2 numara Çatal Pınarı geldi. Sizlere önerdi. İkinci koşuda 2 numara Özümcan geldi. Sizlere önerdik. Üçüncü koşuda 1 numara Naif Oğlum geldi. Sizlere önerdik. Dördüncü koşuda 5 numara İlcin Hatun geldi. Sizlere önerdik. Altıncı pardon, özür dilerim. Beşinci koşuda 3 numara Kandıra Güzel geldi. İkinci sırada önerdiğim bir safkan arkadaşlar. İkinci sırada %5 AGF'si var. Altıncı safkandır. Biz sizlere ikinci sırada önerdi. Altıncı koşuda ise takip atımı olan ve kurgu bakımımız olan 7 numara Makbul geldi. 7089 TL birinci altılayan verdi. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. 7. koşuda ise arkadaşlar 11 numara Koyu Nor geldi. Sizlere önerdik. 8. koşuda 3 numara Likaki geldi. Sizlere önerdik. 9. koşuda ise arkadaşlar ben özellikle bu Gül Fidan'da güzel bir yarış bekliyordum. Emre Orası'na çok güveniyordum. Alternatif bakımızdı. Maalesef ki 3. oldu. 11 numara Yekülüm geldi. Bu Yekülüm de arkadaşlar Emre Orası'nın şablon şişmesin diye vermedim. Yazdım karaladım, yazdım karaladım. Demek ki karalamayacakmıştı. Biz buraya 5, 3, 7 dedik. 11 numara Yekülüm geldi. Son koşuda ise 9 numara Al Yadigar geldi. Sizlere son sırada önerdim. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. İstanbul analizlerine bakmayacağım arkadaşlar. Çünkü bir para vermedi arkadaşlar. Emredersiniz ki utanayım diyeyim ki altın ganyanı yakaladık. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar Ankara yorumlama geçmeden evvel özellikle şunu belirteyim. Şu beğeni tuşuna bir basalım arkadaşlar. Ben İzmir'de çalışmadım. Biraz da rahatsızım. İşte geldim arkadaşlar. 4 saattir ben Ankara programı üzerine çalışıyorum. Emin olasınız 4 saattir. Yani biraz emeğe saygı gösterelim arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve de beğeni tuşuna basın. Bizi takip eden hiç kimse zararlı çıkmamıştır arkadaşlar. Ha şunu söyleyebilirsiniz. Günlük yakalayabilir mi? Arkadaşlar zaten ben günlük yakalasam ben yorum yapmam arkadaşlar. Bu işin bileni yoktur. Ha nedir? Bizim duyularımız vardır. Duymalıyoruz. Ve de çalışıyoruz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ondan dolayıdır ki sizler de bu verdiğim emeğin karşılığını vermenizi istiyorum. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi de abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar Ankara yorumlama geçmeden evvel şunu da söyleyeyim. İzmir'e çalışamadım. Ben şu anda videoyu çekerken saat 12'ye 20 var. Ondan dolayı yarın zamanım olursa İzmir'de çalışırsam belki ikinci atılgan üzerine bir kısa video çekebilirim. Çalışmasam da kusura bakmayasınız arkadaşlar. Arkadaşlar Şunu da söyleyeyim. Son bir ayda en azından 100.000 TL kazandık. En azından. O da ufak 1000 TL'nin altındaki ikramiyeleri saymıyorum arkadaşlar. 1000 TL'nin altında veren ikramiyeleri saymıyorum. Büyük 1000 TL ve büyük ikramiye olarak son bir ayda siz değerli takipçilerime 100.000 TL kazandırdık. Sizlerden ricam bunun karşılığını vermeniz arkadaşlar. Maddiyat olarak değil, maneviyat olarak. Ne yapacaksınız? Kanalıma abone ve beğeni butonuna basacaksınız. Bu kadar basit. Her iki işlem de ücretsizdir. Ücretsiz. Arkadaşlar yarın Ankara'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardı. Saat 3'te, pardon özür dilerim. Saat 1'de birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 3'te 5. koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 1'de birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 4 numara Venice Uğur Temur'la. Daha sonra 2 numara Madame Oracle Ahmet Çelik'le. 1 numara Baronial İsmail Yıldırım'la 1 ile 7 Ekür koşar. 6 numara Butrageno Gökhan Bektaş'la. 3 numara Nev Verber Vedat Abiş'le. Pardon arkadaşlar, hepinizden özür diliyorum. 6 numara Heyzeyiz Mücahit Bayır'la. Sıralamayı bir daha tekrarlayalım arkadaşlar. 4, 2, 1, 6, 3. Bu 5 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 6 numarayı da yazarak, pardon 5 numarayı da yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu da yorgunluğun belirtileridir. Emin olasınız yorgunluğun belirtileri ha. Saat 1.30'da ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Satış 2. 4 yaşlı Araplar. 1900 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Al Zenginoğlu Aziz Akdemir'le. Daha sonra 3 numara Miri Alem Özcan Yıldırım'la. İnşallah iki safkanla burayı geçeriz.
Saat 2'de 3. koşu. Birinci altıgen 3. ayağıdır. Şart 19. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar Emrah'ta çok gittim geldim. Burada birinci altıgen üzerinde ben bir numara Haleluka'ya kalemi kırdım. Haleluka kurgu bakımıdır. Yalnız 4 ve 5. koşularda birer tane alternatif bakım var. Şayet ki burada bu 4 numara Dream Machine yanlış bilmiyorsa Başkan Tay'dır. İlk kez koşacak, ayakları düz basın diyelim arkadaşlar. Çalışmalar güzeldir arkadaşlar bu 4 numara Dream Machine'in. Hakkında da iyi duyumlar aldım. Şayet ki Haleluka yarın yüksek bir AKP çıkar. Üzerinde Vedat var. Haleluka'yı yıkmaya isteyen arkadaşlarımız aman bu 4 numara Dream Machine'ı muhakkak değerlendirir. Biz Haleluka birinci altıgen üzerinde bakumdur. Saat 2.30'da dördüncü koşu. Birinci altıgen dördüncü ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar burada emin olsun çok gittim geldim. Bu 2 numara John Abruzzi. Sizlere direkt bank olarak önerecektim. Yani emin olsun çok gittim geldim. Şey yapamadım arkadaşlar. Kalemi kıramadım. Bu 4 numaradan dolayı arkadaşlar. 4 numara takip atın. Bu bir yerde Star. Özcan Yıldırım bindi. Ondan dolayı 2 alternatif bakımdır. Rakip 4. Daha da büyük ünlü arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 7 ve 8'i de değerlendirebilirler. Geçelim 5. koşuya. Saat 5'te özür dilerim. Saat 3'te 5. koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı 5. ayağıdır. Handikap 17. 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim. Arkadaşlar burada da sıkı dost yani bank olarak önerecektim. Hem birinci ve hem ikinci altılı üzerinde takip atımdır. Yani kurgu bakımı sıkı dost olacaktı. Gerçi Kadir Demirel sıkı dostla kazandığı yarışlar var. Yalnız kilodan dolayı ben biraz şüphe endişelerim var. Ondan dolayı bir numara sıkı dost alt açık bakın diyeceğim. Yalnız şayet ki burada sıkı dost gelmezse her atın geliri vardır. Bir alt açık bakımdır. Dileyen arkadaşlarımız takip atımdır. Direkt bank olarak değerlendirebilirsiniz. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 3 numara Bekir abi.
5 numara Baş Kasap, 4 numara Başparmak, 8 numara Karacaağa, 9 numara Hikmet Fırtınası, 7 numara Uçan Kardeş ve 6 numara Foto Kızını yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu 6. koşuya da çok safkan önereceğim. Saat 3.30'da 6. koşu 1. altılayan sona erdi. Kısa vadaydı. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Burada ilk atım 9 numara Sonek and Buz Ahmet Çelik'le. Daha sonra 4 numara Siyaprel Liberia Mehmet Salih Çelik'le. 2 numara Bloom Desser Gökhan Kocakay'la. Arkadaşlar bu safkanı ben sizlere yeri geldi bank olarak önerdim. Beni sizlere karşı başım duruma düşürdü. Ondan dolayı 3. sırada öneriyorum. Daha sonra 3 numara Noir Prenses Eşman Çizik'le. 1 numara My Little Girl Mehmet Akyavuz'la. Ve son olarak da 7 numara Matilda diyeceğim Mehmet Keskin'le. Bu 7 numara Matilda sürpriz atımız olsun arkadaşlar. 9, 4, 2, 3, 5, 1 ve 7. Saat 4'te 7. koşu. Şartı 4. 4 ve yukarı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara siyah beyaz Mehmet Akyavuz'la. Daha sonra 3 numara, pardon özür dilerim arkadaşlar. 1 numara siyah beyaz dedik Mehmet Akyavuz'la. Daha sonra 6 numara Özaydın Özcan Yıldırım'la. 4 numara Onar Bey Ahmet Çelik'le ve sonra 2 numara Başar diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. 1, 6, 4, 2. Arkadaşlar bu K'dan Saadettin Poyraz'la ben bilmiyorum şu gittim geldim. Kaçak bir safkandır, seridir. Ya bir oynuyor arkadaşlarımız. Ona bir şapa atalım. O da kurgumuzda bulunsun arkadaşlar. Bu 5 numara K'dan.
Saat 4.30'da 8. koşu. Kısa vade 8. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 9 numara Kalbimdesin Gökhan Kocakay'la banko diyeceğim. Pardon, alternatif bankomuzdur. 9 numara Kalbimdesin Gökhan Kocakay'la alternatif bankomdur. Önce rakibi 5 numara Hilal Zamanı Ercan Çankaya'yla. Daha sonra 1 numara Beyaz Işık Ahmet Çelik'le. 2 numara Kılıç İbo Işman Çizik'le. 3 numara O1 Çelik Vedat Amiş'le. 9 alternatif bakımıdır. Rakip 1, 5, 2, 3 ve 8'dik. Bu 8 numara şehirde değerlendirelim arkadaşlar. Saat 5'te 9. koşu şartı 5 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Espinoza Ercan Çakay'la alternatif bankumdur. 1 numara Espinoza Ercan Çakay'la alternatif bankumdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza ilk tane rakip vereceğim. 2 numara İK'ye ve 5 numara Golden Storm'u Vedat Abiş'le değerlendirebilirsiniz. Saat 5.30'da 10. koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum. Arkadaşlar burada kalemi ben 5 numara El Çipe kırdım Gökhan Kocakay'la. Takip atımdır. İnşallah yarın bizi başına duruma düşmez. Şayet yıkmak isteyen arkadaşlarımız da buraya 2 numara Dempsey Ahmet Özcan Yıldırım'da değerlendirebilirsiniz. 5 numara Hate Chip Gökhan Kocakay'la ikinci altılı üzerinde kurgu bakımızdır. Şöyle kısaca ben bir daha sıralama vereyim arkadaşlar. Tekrarlayayım. Son ayakta 5 banko dedik. Şu biraz yorgunum, karıştırmış olabilirim. 1 numara Espinoza alternatif banko dedim. Rakip 2 5'lik. 9 numara Kalbimdesin alternatif banko dedim. Rakip 5, 1, 2, 3 ve 8'di. Bu 7 numara takip attım arkadaşlar. Yani takipte bıraktım. Yarın bizi yatırabilir. Bilmiyorum artık. Yani onu da sizlerle paylaşayım. Takip atımdır. Bilirsiniz ben bunu yeri geldi sizlere direkt bank olarak, yeri geldi alternatif bank olarak kazanamadı arkadaşlar. Ondan dolayı takipte bıraktım. Haberiniz olsun. Dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir.
Burada 1, 6, 2, 4, 5. 9, 4, 2, 3, 5 ve 7 dedim buraya. Bir numara Sıkı Dost alt atı bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bazı yerlerde sizden özür dileyerek çok safkan önerdim. Ya dileyen arkadaşlarımız 2 bankoyla 3 bankoyla kurgu kurabilirsiniz arkadaşlar. Yani bütçe dahilinde. 2 numara John Abruzzi alt atı bakıyorum. Rakip 4 dedik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 7 ve 8'i değerlendirebilirdik. Helal Luka birinci asırların üzerinde kurgu bakımımızdır. Buraya 1, 3 dedik arkadaşlar. İlk ayağı ise 4, 2, 1, 6, 3, daha sonra 5 numarayı yazarak rahat bir yarış izleyebilirsiniz dedik. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şayet ki suçu lisan ettiysek affola. Emin olasınız yorgunlukta. Şu anda yani uykusuzlukta neredeyse boğulacağım arkadaşlar. Bayılacağım emin olasınız da. Tekrar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.